Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. iki bin yirmi iki yılında Şam'da sıradan bir günün sabahıydı. İnsanlar günlük işlerine koyulmuş, dükkanlar açılmaya, sokaklar hareketlenmeye başlamıştı. Ancak sabahın erken saatlerinde başlayan bir söylenti şehirdeki gündemi tamamen değiştirdi. Söylentilere göre Hafız Esad'ın Şam yakınlarındaki anıt mezarından keskin, rahatsız edici bir koku yayılıyordu. Bu koku o kadar yoğundu ki mezara gelen birkaç ziyaretçi neredeyse kusacak gibi olmuştu. Mezarlık görevlisi Ahmet yıllardır burada çalışıyordu ve böyle bir şey daha önce hiç başına gelmemişti. İlk kokuyu fark ettiğinde bunun mezarın etrafındaki bitkilerden yayılan doğal bir koku olduğunu düşünmüştü. Ancak koku o kadar yoğun ve rahatsız ediciydi ki normal bir bitki kokusuna benzemiyordu. Günler geçtikçe koku daha da arttı, öyle ki mezarlık ziyaretçileri durumu şikayet etmeye başladılar. Olay yerel yöneticilere bildirildiğinde başta bunun küçük bir bakım problemi olduğu sanıldı. Mezarlığın yöneticileri ilk aşamada mezarın çevresinde birkaç temizlik çalışması yaptı. Mezarın çevresine kimyasal temizlik ürünleri sıkıldı, bitkiler yeniden düzenlendi ve eskiyen birkaç mermer taş yenilendi. Ancak tüm bu çabalara rağmen koku dinmek yerine daha da yoğunlaştı. Artık mezarın çevresinde çalışmak bile güçleşmişti. Koku o kadar güçlüydü ki çalışanlar zaman zaman maskeyle dolaşmak zorunda kalıyordu. Bir hafta sonra durumu daha ciddiye almak gerektiği anlaşıldı. Mezarlık yönetimi olayın üzerine daha fazla eğilmek için yerel hükümet yetkililerinden bir uzman ekibin gönderilmesini talep etti. Uzmanlar mezarın çevresini detaylı bir şekilde incelemeye başladılar. Başlangıçta mezarın yapısal bir sorunu olup olmadığını anlamak için duvarları ve zeminini kontrol ettiler. Ancak gözle görülür bir hasar ya da kırık yoktu. Yine de mezarın derinlerinden yayılan kokunun kaynağı bir türlü tespit edilemiyordu. Yetkililer mezarın çatlaklar veya havalandırma eksikliği nedeniyle içindeki biyolojik süreçlerin hızlandığını ve çürümeye başladığını düşünmeye başladı. Şam'da anıt mezar gibi yapılar normal mezarlara kıyasla çok daha büyük ve gösterişli olduğundan içlerinde kompleks bir hava sirkülasyonu sistemi bulunmuyordu. Zamanla bu tür yapılar hava almadan kapalı kaldıkça içlerindeki biyolojik parçaların çürüyerek koku yayabileceği öne sürüldü. Bu noktada ekip daha detaylı bir analiz için mezarın içine girmeye karar verdi. Ancak Hafız Esad'ın mezarı bir anıt mezar olduğu için içeride yapılacak herhangi bir çalışma titizlik gerektiriyordu. Aile üyeleri ve devlet görevlileri de sürece dahil oldu ve mezara yapılacak müdahaleler hakkında uzun toplantılar yapıldı. Sonunda yetkililerden ve aileden onay alındıktan sonra özel bir ekip mezarın içindeki sorunları araştırmak için hazırlıklarını tamamladı. İçeriye girecek olan ekip koruyucu kıyafetler, maskeler ve oksijen tüpleriyle donatıldı. Mezara girer girmez daha önce dışarıda duyulan koku çok daha yoğun bir şekilde hissediliyordu. Havasızlıktan dolayı mezarın içinde neredeyse nefes almak imkansızdı ve kokunun kaynağına ulaşmak bile güçtü. Ekip ellerindeki cihazlarla nem ve oksijen seviyelerini ölçerken aynı zamanda duvarlarda herhangi bir rutubet izi aramaya başladı. İnceleme sırasında mezarın içindeki birkaç mermer plakanın nemlendiğini ve üzerinde hafif çatlakların oluştuğunu fark ettiler. Ayrıca mezarın tabanında bir miktar yeraltı suyu sızması tespit ettiler. Suyun varlığı mezarın altındaki toprakla temas ederek çürümeye ve kokunun yayılmasına neden olmuş olabilirdi. Ancak bu tespitler bile kokunun bu kadar yoğun olmasını açıklamak için yetersizdi. Bu keşiften sonra mezarın yapısının daha detaylı incelenmesi için bir grup mühendis çağrıldı. Mühendisler yeraltı suyu sızmasının daha ciddi sonuçlara yol açabileceği endişesiyle mezarın temelini kazmaya karar verdiler. Yapılan kazılarda mezarın temelinin zamanla çökmeye başladığı ve bu durumun mezarın içindeki biyolojik süreci hızlandırarak çürüme kokusunu dışarı sızdırdığı ortaya çıktı. Yeraltı suyunun mezara sızması çürüme sürecini hızlandırarak kötü kokuların yayılmasına sebep oluyordu. Bu durumun kontrol altına alınabilmesi için su yalıtımı yapılması ve mezarın temelinin güçlendirilmesi gerekiyordu. Ancak mezarın bu derece büyük bir restorasyona ihtiyacı olduğu fark edilince işler daha karmaşık bir hal aldı. Mezarlık yönetimi ve yetkililer mezarın tadilat sürecinde ziyarete kapatılması gerektiğini açıkladılar. Büyük bir restorasyon ekibi oluşturuldu ve mezar çevresinde çalışmalar hızla başladı. Mezarın altına su geçirmez malzemeler yerleştirildi ve temeller güçlendirildi. Aynı zamanda mezarın içindeki hava akışını sağlamak için küçük bir havalandırma sistemi kuruldu. Bu çalışmalar haftalar sürdü fakat şehirdeki söylentiler bir türlü dinmek bilmedi. Şam'da mezardan yayılan koku ve yapılan tadilat çalışmaları halk arasında çeşitli söylentilere yol açtı. Bazıları bunun metafizik bir olay olduğunu, mezarın huzursuz bir ruh barındırdığını iddia etti. Hatta bazıları mezarın lanetli olduğunu ve bu yüzden tadilatın bile kokuyu gideremeyeceğini söylüyordu. Bu tür söylentiler şehirde bir korku havası estirirken bazı insanlar mezara yakın oturmayı bile istememeye başladı. Hatta birkaç aile bu söylentiler yüzünden mezarlığa yakın evlerinden taşınmaya karar verdi. Aylar süren çalışmaların ardından mezarın tadilatı nihayet tamamlandı. Temel güçlendirilmiş, su yalıtımı yapılmış ve havalandırma sistemi kurulmuştu. Kötü koku neredeyse tamamen giderilmişti. Mezarlık görevlileri yıllar sonra ilk kez rahat bir nefes alabiliyordu. Mezarlık yeniden ziyarete açıldığında halktan bazı meraklı ziyaretçiler mezarı görmek için oraya gitti. Ancak mezarı çevreleyen gizem ve korku dolu söylentiler kolay kolay dinmemişti. Zamanla mezardan yayılan kötü kokunun hatırası halk arasında sadece bir söylenti olarak kaldı. Şam'daki pek çok insan bu olayı gençlere anlatacak bir şehir efsanesi gibi dilden dile aktarmaya devam etti. Her ne kadar teknik bir problem olarak açıklansa da kimilerine göre Hafız Esad'ın ruhu hala huzura ermemişti.
Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.